Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir açma tarifiyle karşınızdayım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel tarifimize geçelim isterseniz. İlk önce hamurunu yoğurmakla başlayalım. Şöyle ben bir su bardağı ılık su kullanıyorum arkadaşlar. Süt soğuk olduğu için mutlaka suyumu ılık kullandım. Şöyle 1,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket kuru maya. Evet, şöyle bir taraftan da karıştırmaya devam edelim. Bir tane yumurtamın akı var. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı şöyle tuzumuzu da ekledik. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Evet, şöyle bu aşamada tam 5 su bardağı un kullandım. Şimdi yarım su bardağı yanıma tekrardan un getirdim. Şöyle kontrollü bir şekilde ekleyip hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Yine bütün malzemelerimi açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Dilerseniz oradan da bakıp yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, hamurumu yoğurdum. Çok güzel bir şekilde kıvam aldı. Şimdi kullandığım sıvı malzemelere göre toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Baktım çok cıvık, halen hamur elimi bırakmıyor. Sadece fazladan bir yemek kaşığı un ekleyip şöyle güzelce hamurumu yoğurdum. Sizlere tavsiyem, sizler de un eklediğinizde kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Çünkü ununuzun kalitesine göre ölçüler değişkenlik gösterebilir. Evet, şu şekilde güzel bir hamur oldu. Şimdi toplamda 14 tane beze yapacağım. Şöyle ellerimi yıkayayım, tezgahımı toparlayayım. Bezelerimizi yapmaya başlayalım. Evet, mutlaka bezelerinizi yaparken şöyle tezgahınızı hafif unlayın.
Evet, şöyle bir tane bezemi yaptım. Şimdi bezelerimizi dizdiğimiz tepsimizin de altını şöyle hafif unladım. Sevgili arkadaşlarım, şöyle 14 tane bezemi yaptım. Şimdi şöyle bir tane poşetin içine koyup üzerini kapatacağım. Bir 10 dakika kadar dinlendirelim. Sevgili arkadaşlarım, şimdi sıra geldi bezelerimizi yağlamaya. Bakın şöyle çok az bir şekilde tezgahımızı unlayıp çok az da üzerine şöyle un serptikten sonra şöyle oklava yardımıyla hemen biraz büyütelim. Birkaç tanesini böyle yapacağım. Daha sonra da içlerini yağlamaya başlayacağım. Çok fazla zaten büyütmenize gerek yok. Birazdan göreceksiniz yağ sürdüğümüz zaman da büyüyecektir kendiliğinden. Hemen elimin önüne 125 gram tereyağımı önceden çıkardım. Mutlaka oda sıcaklığında yumuşak olması gerekiyor. Evet, şöyle her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Birazcık da elimizle şöyle esnetelim.
Bakın şu şekilde saralım. Şimdi şöyle yanıma bir tane tepsimi getirdim. Zaten içinde yağlı kağıt olduğu için kaldırmadım. Hafif de içini unladım arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem. Şimdi ben bunları yağladıktan sonra bir 20 dakika kadar buzlukta bekleteceğim. Üzerini kapatıp. Sizler de yine buzluğunuzun içini ölçün. Ona göre tepsinizi ayarlayın. Ben şimdi yaptım. Şöyle yağladım açmalarımızı. Şu şekilde tepsime dizeceğim. Daha sonra da hepsini yağladıktan sonra buzluğuma kaldırıp bir 20-25 dakika kadar bekleteceğim. Sevgili arkadaşlarım, şöyle 25 dakika kadar buzlukta hamurlarımı beklettim. Şimdi sıra geldi şöyle güzelce şekil vermeye. Evet, yine şöyle hafif bir şekilde tezgahımızı unlayalım. Evet, bir tanesini aldım arkadaşlar. Bakın ister böyle bir tanesini elimle sizlere göstereceğim. Şöyle hafif elimizle bastırarak şu şekilde hemen yanıma bir tane şöyle hamur kesme aparatını aldım. Bakın şöyle tam ortadan kesiyoruz ama bakın şöyle şurada bırakıyoruz arkadaşlar. Yani sonuna kadar kesmeyelim. Şöyle hamurumuzu katlayalım. Şöyle biraz sizlere yaklaştırayım. Evet, böyle daha güzel oldu. Şöyle bastırdım. Şimdi bakın şu şekilde dışarıya doğru şöyle kıvırarak, ne kadar kıvırırsanız o kadar güzel olur. Bakın şöyle kıvırdım ve uç kısımlarını bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi bir tane daha sizlere göstereyim. Yani bunu elinizle de yapabilirsiniz, oklavayla da yapabilirsiniz ama hiç oklavaya falan da yani gerek yok. Hatta size bir de oklavayla göstereyim hangisi kolayınıza gelirse. Yine tezgahınız hafif unlu olsun.
Bakın şöyle biraz bastırarak şöyle açtım. Yine şöyle tam ortadan keselim. Şöyle uç kısmına gelince bırakıyoruz. Hemen şöyle katlayalım. Şöyle dışarıya doğru elinizden geldikçe bükebildiğiniz kadar bükün. Evet, uç kısımlarını bu şekilde birleştirelim. Evet, iki tane sizlerle beraber hazırladık. Baktınız tezgahın üstünde beklerken açıldı. Tekrardan şöyle elinizle uç kısımlarını sıkıştırın. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle bütün açmalarımın şeklini verdim, hazırladım. Şimdi bayağı olduğu için tepsime sığmayacak. Yani bir tane tepsiye sığmayacağı için ben iki tane yağlı kağıt koydum tepsiye. İlk önce açmalarımı dizeceğim. Daha sonra da şimdi ortam soğuk. Açmalarımız da buzluktan çıktığı için hamurlarımız da soğuk. Tepsi mayasını nasıl aldıracağız? Ben şimdi önden şöyle bir 5 dakika kadar fırınımı açacağım, ısıtacağım. Daha sonra tekrardan fırınımı kapatacağım. Yani derecesini kapatıp şöyle iki tepsiyi de aynı şekilde fırınımın içine koyacağım arkadaşlar. Güzelce orada kabarana kadar, tepsi mayası alana kadar yani fırında bekleteceğim. Sizlere de fikir olsun. Evet, şimdi ben tepsilerimi yanıma getireyim. Evet, bir tane tepsimi şöyle doldurdum. Mutlaka şu kısımları baktınız açılacak gibi, çünkü yağlı hamur arkadaşlar. Elinizle biraz daha şöyle bastırın, sıkılayın.
Evet, fırınımı açtım. Şöyle bir 5 dakika ısındı. Şimdi kapatalım. Hemen hamurlarımızın üzerinde kapatalım ki fırın içinde kurumasın. Şöyle güzel kabarana kadar, tepsi mayası alana kadar kapalı fırınımızda şöyle açmalarımızı bekletiyoruz. Sevgili arkadaşlarım, şöyle tepside bir güzel açmalarımız mayalandı. Şimdi biraz önce zaten bir tane yumurtanın akını hamurunda kullandığımız için sarısını kenara ayırmıştım. 2 yemek kaşığı da süt ekledikten sonra şöyle güzelce çırptım. Şimdi ilk önce yumurtanın sarısını sürüyoruz. Daha sonra da yanıma şöyle susam getirdim. Bir de haşhaş var. Hem ondan hem de susamdan kullanacağım. Fırınımı da 190 dereceye ayarladım. Hemen yumurta sarılarını sürerken önceden biraz da fırınımız ısınsın. Daha sonra artık sırasıyla iki tepsiyi de fırında güzelce pişirip sizlere son halinde göstereceğim. Sevgili hanımlar, ikinci tepside çok güzel bir şekilde şöyle görüyorsunuz kızardı. Evet, bugün sizlerle beraber mutfağımızda bol bereketli açma hazırladık. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Evet, bugün de sizlerle beraber yapmış olduğum bir tarifimin daha sonuna geldim. Şöyle sizlere açmamı göstereyim. Videomu kapattıktan sonra üzerini kapatacağım. Şöyle güzelce altında biraz daha yumuşar arkadaşlar. Çünkü bizler böyle video çektiğimizde belki 40 kere kapak resmi için üzeri açık bir şekilde bekletiyoruz. Ama sizler böyle fırından çıkarır çıkarmaz bir de üstünü sarın, pamuk gibi olur. Evet, şöyle güzel bir açma tarifi sizler için paylaştım.
Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım tariflerimi beğeniyorsanız sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de bildirim zilini açarsanız paylaştığım tariflerimden anında haberdar olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili canlar. Desteklerinizi bekliyorum. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.